Dünyada o kadar çok güzellikler var ki, görme gücümüz olmasa yaşamımızda büyük bir eksiklik olur. Öyle değil mi Pepe? Şüphesiz ki gözlerimiz duyu organlarımız içinde en önemli olanlardan biridir. Her gün çok sayıda değişik uyarıcıya maruz kalmaktadır. Ama gözler çok hassastır ve iyi bakım ister. Yeterli çabuklukla tepki veremediğimiz tehlikeler mevcuttur. Pepe, gözlerini kıymık ve tozdan korumalısın. Sıradan gözlüklerin bile çok faydası olur. Ama gözler yine de yandan gelecek tehlikelere açıktır. Yabancı maddeler göze girip zarar verebilirler. Ayrıca sıradan bir gözlükten çok daha iyi korunma yolları vardır. İşte bu bir çözümdür. Yan koruması olan gözlükler. Basit ama işe yarar. Bunlar sana çok yakıştı Pepe. Ve bunlar işe yarar. Gözü tümüyle korur ve ayrıca asitlerle çalışırken de çok uygundur. Tamam Pepe, hadi yine iş başına. Şimdi ne yapıyorsun? Ha, evet anladım. Uçuşan kıvılcımlar sadece gözlerin için değil, yüzün için de büyük tehlike. Ama bu durum için de doğru cins koruma mevcuttur. Metal parçacıkları retinayı bile delebilir. Bu nedenle gözlük kullanmak çok önemlidir. Gözlük kullanan kişiler için özel koruyucu gözlükler mevcuttur. Kaynak koruyucu siperdeki koyu renkli özel cam, gözleri kamaştıran parlak kaynak ışığına karşı koruma sağlar. Hey Pepe, asit de gözlerin için bir tehlike. Ah, tamam o zaman. Sen gerçekten çabuk öğreniyorsun.
Pepe, gözlerine asit kaçarsa ne olacağını bize gösterir misin? Sanırım şimdi hepimiz mesajı aldık. Ölüm hiçbir şey değildir diye bir tabir vardır. Ama yaşamak ve görememek, işte bu bir trajedidir. Unutmayın. Uçuşan parçacıklardan korunmak için yan korumalı gözlük kullanın. Kıvılcımların olduğu yerde bütün yüzünüzü koruyun. Kaynak yaparken koruyucu bir siper kullanın. Asitlerle çalışırken doğru koruyucu gözlük kullanın.